Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta God Tycoon yani Tanrı modu oynuyoruz. Ben bugün Poseidon'a girmek istedim. Çünkü bayağıdan beri Poseidon oynamıyorum. Şöyle ben hemen girdim de girerken de şöyle bir şerefsizlik yapmışlar. Ha, bu görünüm tamam. Bir kamul olmuş bile hemen. Şöyle hızlı hızlı hepsini bir basalım. 5 dakika beklemek hemen 1K yaptı beni. <clears throat> Şöyle direkt silah zeminini açalım. Poseidon şöyle bir şey var. Bu Poseidon Saber kılıcı bayağı bir hızlı. İnsanı çok hızlı yapıyor. 1K istiyormuş. Şöyle hemen, evet. Bir bırakıcı daha aldık. Sonrası 1K, 1.2K. Poseidon kılıcını alalım bakın. Şu anki hızım bu ya. Bakın. Daha hızlı. Hız fark ediliyor yani. Bayağı fark ediyor hızı. 1.7K'mız olmuş. Hemen şunu da alalım. Almış. Tamam. Gel lan buraya. Kes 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 kes. Keseriz öyle. Kılıcı hiç yerimden bırakmayacağım çünkü çok hızlıyım. Şurada Poseidon Staff da alayım. Çok gereksiz bir şey ama maklamak için işte. Mecburen alıyoruz. Şöyle duvarlara basalım. Evet, her şey aldık. Son bayağı bir şey kaldı. Son alt katı bitirdik sayılır. 1500 istiyormuş o. 1000 3 7K tamam gel. Çok mantıklı bir şey yaptı bu arada. Aga ben niye vuramıyorum? What? Çok saçma bir ölüm oldu. Şöyle hemen ikinci katta alalım. Şöyle bari 3K'mız varken hemen elimizi ilk duvarı hemen alalım. Şöyle ben bir tık para kasıp geleceğim, tamam mı? Evet, ben şöyle bayağı bir para kastım. Şöyle basıyorum bayağıdır. Şöyle bir 18 kalmış, gene iyi. Hemen şuradaki bırakıcıları da alayım bir sürü. 2-3 tane alabilirim en fazla herhalde. Aynen öyle. 3 tane aldım. Bu 5K istiyor. Aynen, garanti bir 7.5K olmalı.
Ya amını sikeyim. Dediğim gibi en fazla 3 tane aldık. Şimdi birazcık komşuyu ziyaret edelim, hadi bakayım. Kesmeyeceğim. Neymiş? Kiril mi? Agam. Ha, 1700 param var oğlum, manyak mısın lan, git alsana. Deli. Kılıcını alsana oğlum, bir şeyler al. <laughs> Bu arada oyunun en ama en güçlüsü şimşek. Çok güçlü. Şuradaki silah var ya, kılıç çok güçlü. Çok, ben de çok istiyorum. Bu boş olsaymış buna girecektim de boş değildi şansıma. Buna girmek zorunda kaldım. Buzun kılıcı boşmuş ama almayacağım. Buz da güçsüz arkadaşlar ya. Şimşek. Çok güçlü bu da. İki şimşek. Bu kadın şimşek ama. Çok bir fark yok. Ha bakın. Işığın kılıcı çok güzel, güçlü o da. Kanatları var, uçabiliyor. Doğaya biri girmemiş. Rüzgar. Rüzgar da çok güçlü kılıcı. Arkadaşlar bakın. İki şimşek, bir kadın, bir erkek şimşek. Bir de şu rüzgar çok güçlü. Şuradaki rüzgar koruması var ya. Alam. Dur kesme kesme. Neyse şuradaki rüzgar şeyi var ya. Onlar uçurtuyor seni. Bayağı iyi ondan dolayı. Şundan senin kılıcı aldık kanka. Kestin lan beni. O da onu kesti. Kesen kesene, kesen kesene. Üst kata çıkalım, bir şeyler basalım şimdi, gidelim. Evet şöyle koş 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 koş. Şimdi videodayım diye bunu almak çok daha mantıklı. Poseidon'un kılıcını kendisini aldık. Şöyle Poseidon'a dönüşelim. Kılıcımızı da alalım. 5K'ya ne alabilirim? Sadece bunu alabilirim zaten. Alacak başka bir şey yok ki. Tamam. Gene bir gezmeye çıkalım. En son şuradaydık. Gene buraya gelelim. Kesmeyeceğim ama seni. Onun yerine senin kılıcını alacağım. Baltanı. Çok güçlü bunun baltası da. Şöyle tuttuğunuz anda bile kesiyor yani kendi kendine. Şöyle şimdi nereye gidelim? Şimşeğe tekrardan gidelim bakayım. Kılıcını açmış. Kılıcını açmış. Hemen kılıcını almam lazım onu kesip. Kılıcı bayağı güçlü. Hop kes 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 kes. Bırak. Al al al. Lan uç. Heh tamam. Tamam.
Şunu şöyle yapalım. Baksanız arkadaşlar şuna bak. Çok güçlü bu da. Rüzgar da bir şey açmamış. Kim kesti beni? Her neyse. Şöyle 15K'mız olmuş gene hemen. Gidelim bir gelişmeler daha yapalım. Summon staff yok. Allah'tan ikisini de alabiliyormuşum. Tamam, dönüş Poseidon'a al bunu da. Bu da çocuk doğuruyor. Şöyle tekrardan sana geldim kanka. Seni seçtim çünkü Pikachu. Ölüm kılıcı bizim kılıçtan daha güçlü ama hız meselesine gelince tabii ki de oy tamam. Kılıcını atmışsın adamım. Ulan kendi kılıçlarımızı şeylerimizi kullanmıyoruz. Elin milletin şeyini kullanıyoruz. Ne mantık ama değil mi? Al şunu kendi kılıcımın yerine kat. Gel lan bu ese. Ulan daha dokandırmadım lan hayvan. Neyse ben kendi ana kılıcımı kullanmayacağım. Güçsüz, çok yavaş. Ondan dolayı herkes kesebilir. Hızlı gitmek amacıyla bunu alacağım. Çocuk doğurayım biraz şöyle. Evet doğurduk. Bakayım Rüzgar da bir şeyler açmış. Rüzgar kankam ne yapalım? Aldım kılıcını. Eyvallah helal et. <laughs> O da helal etti bence. Şöyle bütün oyunundaki en güçlü kılıçları aldık. Agam sana şimdi gelir ölürüm ben, küfür ederim. VS gel bot. Tch. Adamların kendi kılıçlarını kullanıyorum, VS gel diyorum ya. Ne mantık ama. Şöyle Poseidon. Götçük Poseidon. 22K çok iyi. 22K'ya. Tabii ki de bütün bırakıcıları alayım daha iyi. Baş aldım sanki bir tık ama. İşte ben bir tık daha para kazanıp geleyim. Evet ben şöyle bir 50K kastım. Baya bir para kastım. Gidelim bir şeylercikler daha alalım. Çok bir şey alamayacağım ama gene de olsun. Aa, bunlar bitmiş. Son duvarlar kalmış. Hadi duvarlara da bir 3 duvar basalım. Öbür taraftaymış duvar. Evet 31K'mız var. Görün. Son kez görün. Çünkü artık aldık yine. Ulan 20K mı istiyor ya? Şimdi olmuştu lan. Geç olmuştu şu an aynen.
Evet. Arkadaş Robux yok. Sorma bana alıyor mu diye ya. Manyak. Evet, son şöyle bir son katta aldık. İyi, 15K silah zemin diyor, tamam. O para dolmuştur şimdi, git bak. Lan Robux yok. Küfür edeceğim, az kaldı. Şöyle bir gidelim. Ben genellikle Roblox videosu çekmeyi tercih ediyorum. Çünkü PUBG Mobile'da Redmi Note 8'de kulaklık takılma sıkıntısı var ya. Ondan dolayı çok daha kötü oynarım diye çok tercih etmiyorum. Şunu da alalım da bir karıştıralım. Çok tercih etmiyorum dediğim gibi. Çünkü kulaklık şu an ters oynuyorum yani. En iyi oynayacak şekil bu şekil. Şöyle herkesin kıyafetini bir harmanlayalım. Çok büyüttüm bence. Abartmaya gerek yok. Beni kesemezsiniz bu arada. Şu kılıç var, bu kılıç var, bu kılıç var. Artı şunlar var. Arkadaş bu rüzgar hiçbir şey satın almıyor. Ben para kasayım birazcık daha. Hemen geleceğim tekrardan. Evet, gene ben bayağı para kastım. Gene 50K bir civarı kastım. 56K kastmışım. Şöyle hemen üst kata çıkalım. Şu en çok olan şeyleri bir hemen satın alalım. Tık tık. Bunlar 25 diyor. Bunlar dekorasyon daha mantıklı benim için. Bir tane daha dekorasyon. Aman Allah'ım. Şuna yani 25K mı verilir buna lan? Heh, duvarlar geldi artık. Duvarlar 25 artı 35 etti 50 artı 100.000 para sadece duvarlara gidecek. 100.000 para kasılması gerekiyor. Tamam, gene bir ev turuna gezecek herkesinkini. Tekrardan ölüme dönüşeyim. Tekrardan gideyim şeye dönüşeyim. Çocukların hayırlı olsun. Güzelmiş çocuğun. Ama seni de keseceğim komple kankam. Kendi kılıcıyla onu kestim ya. Şaka gibi. Evet, gidip şu meleğe de dönüşeceğim bu arada. Ama kanatlarını almayacağım çünkü ben kullanamıyorum. Bakayım bu ağaçtan nasıl çıkan. Ha, şu ağaçtan çıkılır. Oyun kastı. Uç. Lan zıpla. Manyak. Hadi.
Hı, sonunda. Lan boş boşuna mı tırmandım lan? Vallahi boş boşuna tırmandım. Ben bu eve çıkamam ki. Ağaç yok. Lan ağaç yok ki. Nasıl çıkacağız? Tık tık. Ah çıktım bak şu an. Boşu boşuna vakit kaybettik. Şöyle hızlanalım. Bakalım hayırsız rüzgar bir şeyler yapabilmiş mi? Sabahtan beri seni bekliyoruz arkadaş. Bir şeyler satın al ya. Püh, daha uçan bulut alacak da. Püh. Zamanlar zaman. Aha ateş de kendi kıyafetini almış. Aferin sana. Kapıyı ölme. Bak kaç kişinin kostüm harmanı var burada. Şu an biterse üzülürüm. Kesmeye gelirsen kankam. Al. Al. Beni mi keseceğim? Beni mi bitireceksin? Eh? Burada da boşa vakit kaybettik galiba. Tekrardan kendimize dönüşelim. Galiba onun en güçlüsü, yani ev olarak en büyüğü bende. Hoş geldin kardeşim. <laughs> Ama ben seni keseceğim. Çocuklarını da keserim vallahi. Gel lan buraya. Lan. Hu hu. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. 1 ve 3. Hayırdır lan ne? Oh, 1 ve 3 hoş geldiniz. Daha 65K'mız var ya. Hadi şu ilk iki duvarı alalım. Dık. Dık dık. Aldık. Son 50.000 aynen. Tam hesapladığım gibi. Bak ya Şerif. Emre, Ela, Edanur. Gel bakayım. Galiba sevgilisiyle beraber veya kardeşi. Geldin kankam. Allah geldin. Gel sen de öleceksin. Kendime tekrardan bir dönüşeyim. Poseidon tekrardan dönüşüyor. 50k para istiyordu. 26'sını aldık. Gidelim bari bir tane daha şey alalım. Ya da almayalım. En pahalı olanları bitirelim ilk. Şöyle bir hızlanalım. Birisi aynen. Sonunda bir boka yaramışsın lan Rüzgar. Seviyorum seni biraderim. Lan çekil lan önümden. Manyak. Lan. Tövbe estağfurullah. Vallahi hile değilim. Hileden anlamayın, hile değilim. Şöyle bir uçalım. Uç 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 uç. Bugün bu Tyson'u bitireceğiz. Da easy on. Aga be. Lan o da almış. Neyse.
Nasılsın agam? Deneyemeden öldü. Zavallım. Uçacaksın mı? Uçacaksın mı? Helal olsun. Çüş. Lan daha yeni girdin. Ha, manyak duvarlar almış direkt. Ben bu çocuğu hiç sevmedim. Öldüreceğim. Neyse hadi git. Bu arada param birikmiştir. Aynen öyle. Şöyle gel. Son duvarda aldık aynen. Son olarak 150 bin paraya ihtiyaç duyuyorum. Ben bir o 150 bin parayı kasayım, hemen geleceğim. Evet, birçok 93K'sını biriktirdim. Son 50K kaldı. 100K o Tyson'ın şeyini biriktirdim diyelim. 93K olmuş ya. Oldu sayılır diyelim. Vallahi çükünüzü keserim. Gidelim başka bir tane birazcık daha kostümlere dönüşelim bence ya. Lan uçsana manyak. Deli uçsana. Ha. Evet, şöyle biz bir daha sana dönüşek kankam. Dönüş. Şöyle hadi gidelim. Buzda açmamış. Rüzgara tekrardan bir dönüşek. Herkesinkine dönüşeceğim ya ben. Karma. Bir dakika, olaya bir devre atalım. Ne yapıyorsun lan? Tövbe estağfurullah. Nerede lan bu manyak? Neyse. Tekrardan şeye dönüşelim. Ateş tanrısına. Sonra şimdi kendime dönüşeyim. Lan uçsana lan. Evet, sabahtan beri kasıyorum. Az önce öldüm. Şimdi gidelim ve bitirelim şu Tyson artık. 150K para birikti. Bu yıl like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bunu aldık. Bunu aldık. Ve hadi bitsin. Tyson bitti artık. Son kez bir binamızın haline bakalım. Şöyle koş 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 dışarıya koş. Uç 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 uç. Evet. Ve evet, sonunda bitti Tyson artık. Şöyle bir simgemiz de oldu. Bu yıl like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.